Bu fotoğrafta gördüğünüz tabut bir çocuğa ait değil. Türk savunma sanayinin temellerini atan Enver Paşa'nın kardeşi, Kuttül Amare Zaferi'nin mimarı Halil Kut Paşa'nın yeğeni, asker ve iş adamı Nuri Killigil Paşa'nın tabutu. Peki neden böyle küçük bir tabutta? Anlatayım. Nuri Paşa abisi Enver Paşa ve Mustafa Kemal Atatürk ile Trablusgarp'ta İtalyanlara karşı savaşmıştır. Sonrasında Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı'nın Kafkas Orduları komutanı olarak atanır ve Bakü Fatihi olarak bilinirdi. Hali hazırda herkes tarafından bilinen Çırpınırdı Karadeniz türküsü Nuri Paşa'nın Rus işgalinden kurtardığı Bakü Zaferi'nden sonra yazılmıştı. Nuri Paşa silahlara hep düşkündür. Silah üretmek istiyordur. Cumhuriyet döneminde de bu hayaline ulaşır. Açtığı silah fabrikasında dünyanın en iyi 20 tabancasından sayılan ve adı Killigil olan tabancalar üretir. Türkiye'de milli bir sanayi olmasını istemeyenler Nuri Paşa'nın bu girişiminden rahatsız olur ve Nuri Paşa'ya bu konuda baskı uygular. Baskılar sonuç verir. Nuri Paşa artık silah üretmeyeceğini söyler ama gizliden gizliye üretim de devam ediyordur. İşin kötüsü ise bazıları silah üretiminin devam ettiğinin farkındadır. Ve tarihler 1949'u gösterdiğinde Killigil silah üretme tesisinde bir patlama gerçekleşir. Kimine göre kaza, kimine göre sabotaj olan bu patlamada 27 kişi vefat eder. Nuri Paşa'nın naaşı önce bulunamaz, sonrasında Haliç'te yanmış ve kopmuş uzuvları bulunur. Ceset noksan diyerek de cenaze namazı kılınmaz, öylece toprağa verilir. Ölümünden yıllar sonra 2006 yılında ziyadesiyle geç kalınan cenaze namazı gıyabında kılınır. Ve tüm bu anlatılardan sonra akıllara yine o cümle gelir. Bu ülkede hiçbir başarı cezasız kalmaz.